Tanıyalım sizleri lütfen.
Ben Yavuzhan Erpay. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde akademisyenim. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Boş zamanlarımda film izlemeyi severim. Yemek yemeyi çok severim. Yemek yapmayı çok severim.
Yapmak da var.
Tabii dünya mutfağı dahil olmak üzere hani gezdiğim gördüğüm yerlerdeki türlü türlü yemekleri deneyip yapıp yemeyi severim yani genel olarak.
Gayet güzel. Aa, çok güzelmiş. Bu konuya geleceğiz. Neslişah?
Ben bunun faydalanıcısıyım.
<laughs> Ben de öyle gelecektim o konuya.
<laughs>
Ben de yapılanı güzel yerim.
Çok güzel yerim. Ee, ben Neslişah İnan Erpay. Ee, beş aylık evliyiz. Ee, ben yüksek mimarım fakat mimarlık yapmıyorum. Ee, sürdürülebilirlik alanında danışmanlık yapıyorum özel bir şirkette. Böyle.
Şimdi bu yemek meselesiyle ilgili şöyle bir risk de olabilir. Şimdi ilk başta kulağa iyi geliyor ama yani garip gureba şeyleri de deniyor olabilir ara ara. Yani bu yenir mi Yavuzhan?
<laughs>
Oluyor bazen.
Yavuzhan bunu niye yaptık?
<laughs>
Ya öyle falso bir şeyle henüz karşılaşmadık. Yani öyle kötü bir durum olmadı.
Ama
Şimdiye kadar gayet güzeldi.
güzel.
Ama öyle bir ihtimal var tabii her zaman.
Asya mutfağına ilgiyi çok arttırırsa orada bir artık durdurursun.
Evet. Bir makarnaya çok ilgi ilgimiz var. Yani çeşit çeşit.
Yani.
Evet, otuz kırk çeşit makarna yapabiliyorum.
Eee <laughs>
<laughs>
Ev nerede? <laughs> Hayır yani bu...
Buyurun gelin bekleriz.
Bekleriz.
<laughs> Siz semti söyleyin, biz onu buluruz hep beraber. <laughs>
<laughs> Maltepe'de bekleriz bütün ekibi.
Evet, ne güzelmiş. Peki üniversitede tanıştık. Neyse çok güzel bir hikayesi var.
Evet.
Lütfen bize bir kısa bunu anlatabilir misin?
Yüksek lisansta ya tanışamadık daha doğrusu biz o sırada. Yani tanışmışız, aynı dersleri almışız, aynı sınıfta bulunmuşuz, çok kez karşılaşmışız ama eee, çok tanışamamışız.
Ya ben tanıyordum kendisini ama o beni tanımamış. Sonradan bir daha tanıştık.
Neden olmuş olabilir Yavuzhan?
<laughs> O zaman saçım vardı. Biraz sonradan <laughs> saçım gidince tekrar
Efendim bunu tamamen Yavuzhan'ın kendi anlattığı şekliyle. Bakın ben bu durumu manipüle etmiyorum. Acaba gerçekten saç vardı da oradan hatırlamamış olabilir mi diyeceğim de Yavuzhan. Yani birincisi, şimdi bu çok karizmatik olmuş zaten.
olabilir, mümkün.
İkincisi de yani yani saça gelene kadar adam böyle çünkü yani bunu nasıl hatırlamazsın?
<laughs> Ama daha zayıfmış tabii o zamanlar. Yani sonradan fotoğrafları görünce ben de anladım.
Boyu da kısaymış, bir otuz beşmiş herhalde.
Yok, boy fark etmiyor ama tabii kilo ve saç farklıymış.
Demek ki o dönemini hatırlamak istememiş senin Neslişah. Bu dönemini daha güzel bulmuş.
Belki de bilmiyorum, belki de. Sonra ben yüksek lisans tezimi verirken tanıştık. Ya ben tanıştım.
Ne güzel olmuş.
<chuckles>
Ha sen tanıştın bir de.
Ne?
Yani hani tekrar bir tanıştık.
Tez, tez için yardım istedi.
Anladım efendim, anladım.
Tanıştık.
Güzel.
<laughs>
İyi, tez de yapılmıştır inşallah.
Evet. Yapıldı.
Tamam. O zaman tez yapıldı, evlilik halloldu.
Hakkıyla. <chuckles>
Harikasınız.
Teşekkür Çok sağ olun.
Size ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Yarışmamıza da ufaktan başlayalım. Efendim o zaman Yavuzhan ve Neslişah için şimdi birinci etabın ilk dört harfli kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi B.
Boya, B O Y A.
Boya.
Baki, B A K I.
Deneyelim.
İ var ama orada değil.
Bile, B I L E.
Bile. Neden olmasın? Sessiz ve derinden bile ile beraber Neslişah kasaya ilk beş yüz lirayı e, ekledi efendim. O zaman şimdi Yavuzhan ve Neslişah için ikinci dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. İlk harfimiz K.
Kral, R- K R A L.
Kral deneyelim. L var ama nerede?
Kale, K A L E. Kule, K U L E.
Kule deneyelim. Kullanmadığımız neler var acaba?
Köle, K Ö L E.
Köleyi de deneyelim. Son hakkımızdır. Kullanmadığımız sesli harf ne kaldı?
Kült, K Ü L T.
Kült olabilir mi? Güzel bir deneme.
Aa.
Neden olmasın? Şimdi bir saniye bunu ekrandan almayalım. Yani bu harfleri denedikten sonra ve hiç bu konuyla alakan yokken gerçekten enteresan oldu. Ben de acaba kilo mu diye düşünüyordum.
Sonradan geldi. Hmm.
Bir an tebrik ederim. Gerçekten Neslişah söylediğim gibi iyi başladı değil mi? Tehlikeyi hissedin diye söylüyorum. Arkadaşlar yani,
Hissettik.
Kemal Bey, biz bir nazar boncuğu alabilir miyiz şimdi?
nazar boncuğunu ilk başta nazar boncuğu şu anda ben tabii ki gönülden veriyorum ama öyle bir an olursa vereceğim. İliştiririm gene. İstiyorsanız baştan iliştireyim.
Bir tane alsak olur.
Efendim ne yapalım, istek geldi. Yarışmamızın geleneğidir. Masanın köşesine iliştiriyorum. Yavuzhan ve Neslişah için bu etabın son dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar bakalım. İlk harfimiz P.
Para, P A R A.
Deneyelim.
Pres, P R E S.
Pres. Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın?
Ben bir endişe ettim acaba Türkçe'de var mı T D K'da diye.
Olmaz olur mu? Ben senin yüzünde de sonra tebriği gördüm.
Öyle oldu.
Yavuzhan güzel bir tebrik geldi.
<laughs>
Sen göremedin ama şu geldi. Güzel gidiyorlar maşallah. O halde şimdi Yavuzhan ve Neslişah için birinci etabın puzzle kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Önceden düşünmeden hareket etme. Nedir bu? Düşünmeden hareket etme.
Bodoslama.
Bodoslama olabilir mi? Neden olmasın?
Biraz tereddütlü geldiniz ama birkaç harf daha çıksın garanti olsun dediniz. Bence iyi bir fikirdi. Bodoslama cevap vermediğiniz iyi oldu. <laughs> Ve böylece bir yedi yüz elli lira daha kasaya eklemiş olduk. Güzeldi. Ama şimdi bakalım üçüncü masamız ne yapacak? Duru ve Berat. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sizleri tanıyalım.
Ben Berat, e, soy ismim Haberdar. yirmi iki yaşındayım, Erzincanlıyım aslen. E, İstanbul'da bir üniversitede diş hekimliği okuyorum. Son sınıf öğrencisiyiz. E, ikimiz aynı bölümden arkadaşız zaten. E, eğlenmeye geldik buraya. Umarım istediğimiz gibi geçer.
İyi, çok güzel. Tam yerine geldiniz diye düşünüyorum.
<laughs> Diğer arkadaşlara da başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz Berat. Duru.
Merhabalar, ben de Duru. Ee, sınıf arkadaşıyız. Biz de izlerken tesadüfen denk gelip başvurduk. Bir tane ortak arkadaşımız aslında bize öğretti. O başvurdu, o çağrılmadı, biz başvurduk, biz çağrıldık. <laughs>
<laughs> Onun ismi nedir?
O her gün takip ediyor Begüm. <laughs>
Begüm'cüm. Her gün takip mi ediyor?
Her gün
O
Her gün.
de hafta içi.
zaman acaba çağırmasak mı? Çünkü hani şimdi gelir der ki tamam hevesimi aldım.
<laughs>
Belki bu sayede Begüm'e çok selam olsun. Belki de gelecektir. Birazcık bu işte öyle bir kısmet noktası var.
Şu an burada zaten.
Burada mı?
<laughs> Arkada bizi beklemeye geldi.
Eyvah. Begüm burada mı şu an?
<laughs>
Efendim Begüm burada stüdyoda mı? Ha dışarıda mı? Begüm'ü buraya da almamışız. Çok ayıp. Bari söyleseydiniz Begüm'ü buraya getirseydik. Neyse ona da bir şans verir. İnşallah gelir
Umarız.
İnşallah.
ilerleyen günlerde. Ee, peki ne yapıyoruz bunun dışında Duru?
Onun dışında boş zamanlarda birlikte spora gidiyoruz arkadaşımla.
Ama sen bu konudan biraz şikayetçisin anladığım kadarıyla.
<laughs> Ben çok gitmiyorum ama. <laughs> Ee, o hafta içi her gün neredeyse gidiyor.
Çok mu spor yapıyor Berat?
Ya o kadar yapmıyorum aslında ama vaktim oldukça yapmaya çalışıyorum. Hayatıma katmayı seviyorum sporu.
Aynen.
Vaktin var gibi görünüyor şu açıdan baktığımda bayağı bir vaktin varmış gibi.
<laughs> Yani yetirmeye çalışıyorum.
Yani o omuzlar kendiliğinden olmamıştır diye düşünüyorum. O.
Yani ayarlamaya çalışıyorum.
E sen Duru'yu sürüklemeye çalışıyorsun ama Duru çok herhalde...
Ya şöyle aslında biz e, kalabalık gidiyoruz bazenleri spora. Böyle e, altı yedi arkadaş böyle o gün kim müsaitse böyle birbirimiz arasında konuşup.
Ha çok da güzel olur. Çok da güzel olur.
Yani çok keyifli oluyor beraber spora gitmek, beraber spora, eğlenmek.
Benim anladığım o zaman Duru'nun Duru'nun açıklamalarından Duru o beş altı kişinin içinde çok sık olmuyor gibi.
<laughs> Evet.
Anladım. Çünkü
Arada uğruyorum diyelim.
Arada.
Duru'cum harika görünüyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani tabii ki spor güzel ama harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki yarış yani Begüm'ü de konuştuk.
<laughs>
Evet.
Begüm'ü de ne yazık ki buradan anmış olduk. <laughs> Begüm'cüm lütfen denemeye devam et. Bir de de bakalım Begüm neler yapacaklar. Göreceğiz. Belki de çok iyi çıkmaz. Ama size güveniyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim iki tane pırıl pırıl diş hekimliği öğrencimiz var. Bu yarışmada da diş hekimleri bugüne kadar iyi şeyler başardılar.
Umarız.
Bakalım siz neler yapacaksınız.
İnşallah.
Bol şanslar olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Duru ve Berat için ilk etabımızdaki ilk dört harfli lingo kelimemiz geliyor şimdi. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. İlk harfimiz H.
Heba. H E B A.
Heba.
Güzel.
Halı. H A L I.
Halı deneyelim.
Haki. H A K I.
Haki. H A K I. Güzel oldu.
Hani. H A N I.
Hani olabilir mi? Neden olmasın? Bak Duru, sen öyle Berat Haki deyince benim yüzüme gülerek bakamazsın.
Haki. <laughs>
<laughs> Hani bu şakayı ben yapmadım efendim. Bayağı Haki deyince ilk o güldü yani. Neyse. Biz böylece Hani ile beraber beş yüz lirayı kasaya eklemiş olduk. Haki de çok yardımcı olan bir kelime oldu.
Evet.
Tebrik ediyorum. O halde şimdi Duru ve Berat için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C.
Cuma. C U M A.
Cuma deneyelim.
Ceza. C E Z A.
Ceza. Gelsin bakalım yardımcı olacak mı? Maalesef.
Cilt. C I L T.
Cilt. Güzel bir deneme. Cilt olabilir mi? Ama T doğru yerde.
Cart. C A R T.
Cart. Deneyelim. Yine çok yardımcı oldu. Son hakkımızdır. Dikkatli.
Cirt. C I R T.
Cırt.
Evet.
C I R T. Neden olmasın? Zaten cartla cırt sözlükte aynı anlama geliyor.
Aa.
Evet. Ben carttan sonra bir de curt denenir mi diye baktım. <laughs> Ama öyle veya böyle. Cırt dediler efendim. Haki dediler. Şu anda kasayı bin lira yaptılar. Vallahi bravo. İyi gidiyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hadi o zaman şimdi Duru ve Berat için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ.
İnce. I N C E.
İnce deneyelim.
İbre. I B R E.
İbre gelsin.
İğne. I yumuşak G N E.
İğne deneyelim bakalım yardımcı olacak mı? Olmadı.
İzbe. I Z B E.
İzbe'yi de deneyelim. İzbe maalesef son hakkımızdır. Ne kullanmadık?
İlke. I L K E.
Güzel bir deneme. İlke olabilir mi? Tebrik ediyorum.
Bende yoktu. Var mıydı İlke?
Ben aklıma gelmişti.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Vallahi Berat son anda Haki'den sonra İlke ile beraber vites arttırdı. Bak sen güldün diye oluyor bu tür şeyler. Ben bu kadar gülmeyecektim buna. Ama böyle veya böyle İlke'yi de buldu.
Evet.
bin beş yüz liraya geldik. Üçte üç maşallah.
İnşallah böyle gider.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Onu da güzel bir yerde yakalayalım. Efendim Duru ve Berat için birinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor şimdi. İpucu cümlemiz nasılmış bakalım. Lingo Türkiye katılım formuna başvurup aramızda olan kişi demişiz. İlk harfimiz Y.
Yarışmacı.
Yarışmacı olabilir mi? Neden olmasın? Aslında tabii insanın ister istemez hakkına hani parantez içinde bir Begüm olmayan bir şey. Begüm'cüm hakkını helal et ama tam yerine rast geldi hakikaten. Öyle bir şey yazabilirmişiz. Güzel oldu. iki bin dört yüz elli liraya geldik. Yavuzhan ve Neslişah iki bin iki yüz elli lirada tamamladılar ilk etabı. Buket ve Zeynep öyle üzülemezsiniz şu an. Buket üzülüyormuş gibi.
Üzüldüm şu an. Üzüldüm.
Neden?
İşte.
Bu ara vereyim mi beş dakika yarışmaya?
Bir ağlayayım ben. <laughs>
Göreceksin ikinci etapta bu iş çok hızlı bir şekilde değişecek. bin dört yüz liradayız. Çok hızlı toplayacağız.
Hadi bakalım.
O halde ne yapalım biliyor musunuz efendim? Lingo Türkiye ikinci etabıyla devam edecek diyelim.